Urfa'daki sel olayı da aslında arkadaşlar Türkiye'deki imarlaşmanın, Türkiye'deki yapılaşmanın, betonlaşmanın, vahşi yapılaşmanın bir sonucu. Yani toprak maalesef toprak inşaatla dolu olduğu için, toprak betonla dolu olduğu için artık suyun da gidebileceği yer bırakmıyorsunuz. Bir de dün işte 2020 yılında AFAD'ın ve Şanlıurfa Valiliği'nin ortaklaşa yapmış olduğu o rapor var. Ortaklaşa hazırlamış oldukları rapor var. Rapor diyor ki 2021 yılında hazırlamışlar adamlar bunları. AFAD'ı MAFAD'ı eleştiriyoruz ama zaman zaman da güzel şeyler de yapıyor bu adamlar. Yapmışlar. Diyor ki bak ey Urfa, sen bir sel felaketine sağanak yağışın sonrasında, kuvvetli sağanak yağışın sonrasında kuvvetli bir sele maruz kalabilirsin. Eğer sen bu seli yaşayacak olursan, Ahmet de görüntüleri getiriyor şu anda. Eğer bunu yaşayacak olursan Urfa talan olur. Üstü altına, altı üstüne karışır. Ne yapman gerekiyor? Dere yataklarını temizlemelisin. Dere isimleri vermiş. Gerek merkezde gerekse ilçelerde. İşte oraları temiz tutmalısın. Oralarda imarlaşmaya son vermelisin. Altyapıyı, üst yapıyı, kanalizasyonu etkili bir şekilde sağanak yağmurlara karşı hazırlamalısın. Ama cevap olarak ne bulunmuş dersiniz o raporda? Vereceğim cevabını. Amca, Dilek'in bir mesajı var, onu okuyayım. Fatih Bey günaydın, kiralar konusunu gündem lütfen, büyük kriz var bu konuda. Gündem maddelerimiz arasında o da var. Merak etmeyin, kira konusu da var. Onu da değineceğim. O raporda bir de şöyle demiş. Ödenek yetersizliği. Ya arkadaş, her şeye ödenek buluyorsunuz. Uçak almak için ödenek buluyorsunuz. Meclise araç almak için, Cumhurbaşkanlığı makamına araç almak için ödenek buluyorsunuz. Her şeye ödenek buluyorsunuz. Ama insan hayatının pamuk ipliğine bağlı bu gibi durumlarda doğal afetlere karşı maalesef ödenek bulamıyorsunuz. Ödenek bulamıyor musunuz? Yoksa ödenek bulmak istemiyor musunuz? Bu da ayrı bir soru tabii ki. Yani ödenek, her şeye ödenek bulunabilir. Her şeye para bulunabilirsiniz. Çünkü vergi topluyorsunuz. Eğer o vergileri siz bizi doğal afetlere karşı hazırlamazsanız, o afetleri siz ekonomide kalıcı sorunları gidermek için kullanmazsanız, o kaynakları siz eğitimde, o kaynakları fakirleşmenin veya derin yoksulluğun önüne geçmek için kullanmazsanız maalesef biz bunları yaşamaya devam ederiz. Ödenek şövalyeleri demiş Seden attığı mesajda, gönderdiği mesajda. Teşekkür ediyorum. Güzel bir mesaj. Her şeye ödenek var. Her şeye ödenek var ama bunlara ödenek yok. İşte bu deprem, daha doğrusu bu selde hem deprem vurdu hem sel vurdu. Düşünsenize Şanlıurfa, Adıyaman 17 vatandaş hayatını kaybetti. Bakın onların görüntüleri de gelecek şimdi. Ahmet fotoğrafları veriyor ama o sel, azgın suyun önünde duramayan araçlar, o taşan dereler, O abide kavşağı denilen işte ne bileyim törenle birkaç ay önce açılışı yapılan bir kavşağın durumu, o kavşağın altında hayatlarını kaybedenler. İşte burası Urfa. Bakın sadece Urfa değil. Bizim altyapı sorunumuz her yerde var. Yaşadığım İzmir'de de var, yaşadığım Seferihisar'da da var. Maalesef böyle sağanaklara, böyle kuvvetli sağanaklar sonrası oluşacak sellere hazırlıklı değiliz. Urfa'da 17 vatandaşımızı kaybettik ama önümüzdeki günlerde burada veya bir başka şehirde, İzmir'de veya bir başka şehirde hayatlarımızı kaybetmeyeceğimizin garantisi yok. Çünkü eğer bu raporlar, hazırlanan raporlar Urfa için dikkate alınmadıysa merak etmeyin. İzmir için de dikkate alınmamıştır. İstanbul için de dikkate alınmamıştır. Kayseri için de dikkate alınmamıştır. Rize, Samsun için de dikkate alınmamıştır. Alınmadığını zaten bahar aylarında biliyorsunuz Karadeniz'de yaşanan sel felaketlerini orada da görüyoruz. O yüzden bedavaya yaşıyoruz. O yüzden ucuz ölümler yaşıyoruz. O yüzden ucuz ölümler, alınamayan önlemler sonrasında maalesef kara toprağa gömülüyoruz. Bugün için böyle, yarın da değişeceğini tahmin etmiyorum. İtibar için ödenek var, felaketlere tedbir için ödenek yok. Kamuran Bey, çok doğru bir söz, çok doğru bir cümle, alkışlanacak bir cümle. Aklıma gelmemişti ama itibar bizim için çok önemli ya, bizi yönetenler için zaman zaman da bu itibar kelimesini kullanırlar. İtibar için ödenek var, felaketler için, tedbir için ödenek yok diyor. İşte ne yaptılar? At mı? At mı? Allah Allah. At aldıkları haber. Ha, Özgür Özel'in haberiydi. Ya, atı ne yapacaklarmış ki Cumhurbaşkanlığında? Ha, meclisteki karşılamak için at almışlar. Yani güzel. O da güzel. Yani tamam tabii ki şeref kıtası gibi, onur kıtası gibi. Yani tabii ki at da alın, uçak da alın, tren de alın, her şeyi alın da ama bakın bu ülke zengin bir ülke değil. Bu ülke yoksul bir ülke, fakir bir ülke, sorunları ağır bir ülke, derin yoksulluğun, fakirliğin yaşandığı bir ülke. Bu ülkede insanlar çocuklarını okula götüremiyorlar. Bu ülkede emekliler çalışmak zorunda. Bu ülkede insanlar ikinci iş yapmak zorunda geçinebilmek için. Bu ülkede evine bir kilo peynir alıp da götürebilen insan sayısı her geçen gün azalıyor. Bu ülkede evine bir kilo kıyma alıp da evine götüren insan sayısı her gün azalıyor. Siz bunları yaşarken uçak, at, araba, şudur budur aldığınızda ister istemez tabii ki tepki çekersiniz. Tepki çeken sadece bu mudur diyecek olursanız, tepki çeken bir de Vahit Kirişçi. Vahit Kirişçi kim? Tanırsınız, tanımazsınız, bilmiyorum. 17 insanın ölmüş olduğu bu sel felaketinde Adıyaman'da ve Şanlıurfa'da, çoğunluğu da Şanlıurfa'da Vahit Kirişçi dün zannedersem Habertürk'te Tarım ve Ormandan sorumlu bakan şöyle bir cümlesi var. Yani bu cümleyi başka şekilde de kurabilirsiniz ama birinin koşulu olarak sunduğunuzda veya araya ama, ancak veya fakat gibi cümleyi kurduğunuzda o zaman bu cümle vicdansızca kurulan bir cümle, siyaseten bir gaf, insana yakışan bir açıklama olmaz Sayın Vahit Bey. Yaşça benden büyüksünüz diye tahmin ediyorum. Siyaseten tecrübeniz ne kadardır onu bilmiyorum ama en azından yaşça tecrübenizin cümle kurarken daha böyle oturaklı olmasını beklerdim sizden. Şöyle diyor Vahit Kirişçi, 15 canımızı kaybettik, sel 15 canımızı aldı ama amayı kurma be arkadaş orada. Arkadaşım orada amayı kurma, amayı kurduğunda ister istemez eleştirilirsin. Ama diyor toprak da suya kavuştu. Tamam, şunu anlatmaya çalışıyor Tarım ve Orman Bakanı. Evet, sorumlu olduğu alan tabii ki tarım ve orman, iklim vesaire, çevre. Susuzluk çekiyoruz, kuraklık çekiyoruz. O susuzluk ve kuraklığı çekerken suya ihtiyacımız olduğunu anlatmaya çalışıyor. Yani toprağın suya ihtiyacı olduğunu anlatmaya çalışıyor. Ama bir tarafta toprağı sen koyup diğer terazinin kefesine hayatını kaybeden 15 insanı koyarsan bu cümle olmaz. Bu cümle yakışık almaz. Bu cümle açıkçası vicdansızlıkla kurulmuş bir cümledir. Yani bu kadar sorumsuzca ve böylesine basit bir hata nasıl yapılabilir? Cümle aynen şu: sel 15 canımızı aldı, 15 canımızı aldı ama toprak da suya kavuştu. Ya arkadaşım, yani Vahit Bey, ben de yaşça büyüksünüz ama böyle bir cümle kurulmaz ya. İnsan bu cümleyi kurduktan sonra en azından toparlar, pardon der veya pardon demese bile insan hayatı tabii ki bizim için çok çok önemli. Ben bunu kastetmek istemedim, bunu ayırıyorum ama onun farkında bile değil o. Bu cümleyi kuruyor, onun farkında bile değil. Wonderland, teşekkür ediyorum desteğin için. Sağ ol, var ol kardeş, eksik olma. Anket sorumuz da bugün onunla ilgili. Vahit Kirişçi'nin bu efsane sözüyle ilgili. Ben de söyledikten sonra zannedersem pişman olmuştur. Ama dilin kemiği yok. Ağızdan çıktıktan sonra maalesef özellikle de canlı yayındaysanız bunlara dikkat etmek zorundasınız. Ben canlı yayını yıllardır yapan bir insanım. 2010 yılından beri canlı yayın yapan bir insanım. Ve her ekran önüne çıktığımda burada da aynı şekilde şu cümleyi hep kuruyorum. Allah'ım dilimi dolandırma. Bu benim için gerçekten canlı yayında herkes için çok zor bir şeydir. Özellikle siyasetçilerin böylesine zor durumlarda cümleleri kurarken dikkat etmesi gerekiyor. Bir başka arkadaşımız demiş ki toprağın suya, ülkenin adalete ihtiyacı var. Bunu anladık demiş. Al size de böyle kim? Nazo. Nazan Hanım da böyle bir cevap verir Sayın Bakan. Önce bir çıkıp bir yorum daha var. Toprak insanımıza da Evet, mert. Çok güzel bir söz. Yerinde bir söz, anlamlı bir söz. Anlayana tabii ki toprak insanımıza da doydu. Sayın Vahit Bey, sizin bugün bu yanlış anlamayı gidermeniz gerekiyor. Ya arkadaş, ben bunu demek istemedim aslında. Tabii ki öncelik insan canı, insanları koruyabilmek. Ancak bizim şehirlerimiz böyle. Biz geçtiğimiz 20 yıl içerisinde şehirlerimizi ihmal ettik. Gerek depremden dolayı, gerek diğer doğal afetlerden dolayı, seldir, heyelandır vesaire. Maalesef özür diliyorum. Özür diliyorum. Dilemeyecek de. Ya 50 bin insanımızı kaybettik depremde ki resmi rakamı gayri resmiyi bilmiyoruz. Çıkıp da bir tanesi özür bile dilemedi. Bunda da dilemeyecekler. Bunda 17 kişi kaybetti. Ne ki 50 binin yanında. Şimdi çıkıp özür mü dileyecekler yani, dilemeyecek. Ama ben dilemesini gerçekten beklerim. Şimdi bir başka açıklama. Vahit Bey'in bu veciz sözünü açıkladıktan sonra, sizlere duyurduktan sonra gün içerisinde Vahit Bey'in ya özür dilerim arkadaşlar ben bunu ben bunu söylemek istememiştim sözünü duyacak mıyız? Duymayacağız büyük bir ihtimalle. Balıklı Göl'le ilgili bir mesaj gördüm. Balıklı Göl'ün maalesef balıkları da orada kutsal o balıklar biliyorsunuz. O balıklar da kaybolmuş. Çamurlu suyla birlikte çoğunun öldüğü ve sel sularına kapıldığı, sel suyuna kapıldığı da söyleniyor. Şimdi burada bir de Fuat Oktay'ın bir sözü var. Fuat Oktay tüm afetlerde biliyorsunuz karşımıza çıkan isimlerden biri. Emine Hanım, teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz destek için. Sağ olun, var olun. Depremde de onu ilk günlerde gördük. Sel baskınında da ilk günlerde gördük. Şöyle diyor, yaşanan felakette Urfa'daki ve Adıyaman'daki bu olayı anlatıyor. Özür dilemek erdemlik gerektirir demiş Çilek. Evet, erdem olan insan, erdemlik sıfatını taşıyan insan ancak özür dileyebilir. Onun dışında dilemeyeceğini zaten biliyoruz. Fuat Oktay da yaşanan felakette ihmali bulunanlarla ilgili kimliğine, mensubiyetine bakılmaksızın soruşturmalar devam etmektedir demiş. Fuat Bey, biraz da kendinizi soruştursanız nasıl olur? Ha? Hep bir başkasını soruşturuyorsunuz. Yani deprem olduğunda işte müteahhitleri soruşturuyorsunuz. Ne bileyim o binaların yapımına izin veren o yapı denetim firmalarını soruşturuyorsunuz. Belediyeleri soruşturuyorsunuz vesaire. Ne çıkacak bilmiyorum. Çıkacak mı bir şey? Onda da emin değilim. Şöyle bir depremde bölgenin müteahhitlerine baktığımızda yani çoğu AK Parti ile dirsek temasında veya aralarında gerçekten bir organik ilişki de var o müteahhitlerin. Yani böyle bir ortamda kim kime dokunur ki? İktidar onlara mı dokunacak? Kendine zaten dokunmuyor yönetenler. İşte Fuat Bey de soruşturmalar devam etmektedir diyor. Bir soruşturma da kendinize açsanız keşke. Yani yasal anlamda soruşturmadan bahsetmiyorum. Vicdani anlamda bir soruşturmadan bahsediyorum.
Yasal anlamda zaten hiçbir şey yapmayacağınızı biliyorum. Bu iktidar döneminde zaten olmayacak. Ve seçimde önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Hulusi Akar gibi, işte ne bileyim Vahit Kirişçi gibi, Murat Kurum gibi, Süleyman Soylu gibi, Adil Karaosmanoğlu gibi, bu gibi isimleri meclise göndermeyi planlıyor. Böyle de bir planı var. Onlara bir dokunulmazlık zırhı vermeye çalışıyor veya öyle algılanıyor, bilemiyorum. Onlar milletvekili olarak 14 Mayıs'taki seçimlerde iktidar partisinden, AK Parti'den milletvekili olarak seçilebilirler ve deprem bölgesinden milletvekili olarak konulmasını istiyormuş. Bu hatayı yaparsanız ikinci bir hata daha yapmış olursunuz, Sayın Cumhurbaşkanı Mehmet Metiner'in dediği gibi. Çünkü bu insanların toplum gözünde herhangi bir karşılığı yok. Süleyman Soylu'nun var mı? Yok. Hulusi Akar'ın ne kadar var? Protestolarla karşılaşan bir insan halkın arasına çıktığında. Murat Kurum'un ne kadar karşılığı vardır? Ne kadar insanlar şu anda Murat Kurum'a, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı'na bir hoşgörüyle bakıyorlar veya sevecen duyguyla bakıyorlar veya yolların, viyadüklerin kırıldığı, işte sel felaketini yaşandığı oralarda yollardan sorumlu, ulaştırmadan sorumlu, GSM'den sorumlu, iletişimden sorumlu bu kişi ne kadar acaba toplumun gözünde bir krediye sahip? AK Parti'ye artı mı getirir yoksa AK Parti'ye eksi puan mı getirir? Bunun bir kefeye koymanız gerekiyor. Bana göre eksi puan getirir. Çünkü hepsi sınıfta kaldı. Başta Erdoğan kaldı. Onu söyleyeyim. Ama kendilerini soruşturmadıkları için ve bunu kadere, Allah'a havale ettikleri için maalesef olayın farkında da değiller. Farkındalar, pardon, farkındalar ama toz kondurmuyorlar. Fatih Bey, bunlara göre her şey kader, fıtrat. Afet sonunda Allah'ım beni affet diye böyle soru işareti, ünlem diye cümleler koymuş. Mesela yine Urfa'da Urfa Belediye Başkanı diyor ki çeşmelerden su içmeyin çünkü çamurlu su akıyor. En azından birkaç gün boyunca ben de bu duyuruyu yapmış olayım. İşte Balıklı Göl. Bu Balıklı Gölü'nde balıkları maalesef kaybolmuş durumda ve çamurdan etkilenmiş durumda. Çoğu da telef olmuş durumda. Kutsal balıklardan bahsediyoruz. Kutsal bir mekandan bahsediyoruz. Şanlıurfa'ya gittiğinizde öncelikle gittiğiniz, ziyaret ettiğiniz yerlerden biridir Balıklı Göl, meşhur Balıklı Göl. Ha, hayat tabii ki normale dönecek. Ama bunlar unutulmayacak. Bunların unutulmaması için arkadaşlar sorgulamak gerekiyor. Kimi? Vahit Kirişçi'nin bu sözünü sorgulamak gerekiyor. Murat Kurum'u sorgulamak gerekiyor. AFAD'ı maalesef yetersiz, liyakatsiz bir kurum haline getiren Süleyman Soylu'nun sorgulanması gerekiyor. Erdoğan yönetim zihniyetinin sorgulanması gerekiyor. Kitlesel ölümler yaşıyoruz ve kitlesel ölümlere alıştırılmaya çalışılıyor. Alıştırılmaya çalışılıyoruz. En kötüsü de bu, bir şeye alışmak. Ve bizi ölümlere alıştırmaya çalışıyorlar. Hayır arkadaş, sonuna kadar direnmeliyiz. Sonuna kadar şöyle haykırmalıyız. Hayır.
Bu topraklarda yaşamak istiyorum. Bu topraklarda dışarıdan dahil olmadıktan sonra yaşamak istiyorum. Ben bunu istiyorum deyip haykırmak gerekiyor. Tabii haykırılabilir mi, haykırılamaz mı? Bu ses duyulur mu, duyulmaz mı? Şems Tebrizi demiş ya bugünkü sözümüzde, sükut et. Sükut etmek de bir cevaptır. Ama kalbin anlaması gerekiyor. Karşıdaki kalbin anlaması gerekiyor. Eğer o yürek vicdansızsa, eğer o yürek gerçekten o yüreğin vicdanı nasırlaşmışsa ister istemez duyması mümkün değil. Duymaz seni. Kulaklarını tıkar, ondan sonra da bunu başka yerlere havale eder. Bu Gürbağ İnşaat'tan bahsettik dün. Abide kavşağını, o törenle açılan abide kavşağını yapan iktidara yakın Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ya videosunu sessiz olarak ver. Dün verdik, bir daha vermeye gerek yok ve şaşalı bir şekilde açılışı yapılan o abide kavşağı Şanlıurfa'daki, onun altında da insanlar can verdiler. İşte bu Gürbağ İnşaat'ın sahibi olan kişi veya Gürbağ İnşaat TADA Maraş'ta 863 konut yapacakmış. Bu nasıl ihale edildi? Mektup yoluyla mı ihale edildi? Sözlü olarak gel ya Gürbağ İnşaat şuraya 863 inşaat mı yap dendi. Şimdi adamın yaptığı, inşaat şirketinin yaptığı kavşak burada. Dışarıdan baktığında güneşli havada, yağmursuz havada çok güzel görünüyor. Tepeden baktığında drone'la o harika kelebek, mis gibi kavşak yapılmış. 10 numara, alkışlıyorsun. <laughs> Ama maksat onu yapmak değil ki. Onu herkes yapar. Parasını verirsin, herkese yaptırırsın. İhale de zaten 141 milyon küsürden 380 milyon küsüre çıkmış. Dün de onu paylaşmıştım. Aradaki bu 200 milyon fark da bir sene içerisinde Gürbağ'ın cebine girdi. Yani artan maliyetler diyeceklerdi. Şimdi bu şekilde bir kavşak yapan Gürbağ İnşaat. Söz hakkınızı kullanabilirsiniz Gürbağ İnşaat. Bakınız lütfen hiç ihmal etmeyin, arayabilirsiniz, bağlanabilirsiniz. Burada 863 konutu acaba nasıl yapacaksınız? Maraş'ta ben çok merak ediyorum. Siz bu kavşağı yaparken böyle fizibilite çalışması falan yaptınız mı? Altından dere geçiyor. Derenin üstüne yapalım mı, yapmayalım mı? Yaparsak nasıl yapalım? Dereyi nasıl ıslah edelim? İşte taşkın olacak olursa ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Bunun hesabını yaptınız mı? Yoksa hadi arkadaş parayı da kaptık yapalım. Nasıl olsa bizim için görsellik önemli. Koca koca binalar yapalım, koca koca kavşaklar yapalım, koca koca yollar yapalım, havalimanları yapalım. Bununla övünen, itibarla övünen bir iktidardan bahsediyoruz. Şimdi bu 863 konutta benim çok büyük soru işaretlerim var. Yapmaz araştırma. Bence yapmasın. Zaten olası bir seçim sonucunda eğer iktidar değişecek olursa bu ihalelerin çoğu da bence şey yapılır, ihale yapılmaz diye veya ertelenir diye tahmin ediyorum.